Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Maalesef belli bir yaştan sonra arkadaşlar eklem yerlerimizde kireçlenmeler başlıyor ve bunlar da dayanılmaz ağrılara sebebiyet veriyor. Eklemlerin arasındaki o kaygan, kıkırdak yapı arkadaşlar, işte zorlanmalar, çarpmalar, asidik beslenme vesaire, vücudun asidik hale gelmesinden kaynaklı gibi nedenlerle e, kireçlenme başlıyor arkadaşlar. Bu kıkırdak yapıda e, yüzey tabii ki bozuluyor, e, çıkıntılar oluşmaya başlıyor. Bu kireçten e, kırılmalar ya da eklemden ufak parçaların kırılması arkadaşlar ve araya sıkışması, eklemin araya sıkışması nedeniyle dayanılması zor ağrılara sebebiyet veriyor arkadaşlar. Peki bu kireci nasıl yok ederiz? Normal e, doktora gittiğinizde arkadaşlar üç tane yöntemi var. İlaçla tedaviye başlıyorlar. Bu da böbreklere acayip zarar veriyor. Fizik tedavi zahmetli bir yöntem, ağrılı bir yöntem arkadaşlar. Ya da cerrahi yöntem. Bakın bunların hiçbirine gerek yok. Sadece alkali, canlı ve alkali bir su içmek ve bu bölgede bizim önereceğimiz kremi kullanmanız arkadaşlar bu kireçten ve ağrılardan kurtulmanıza neden olacak. Bunun için iki tane ürün var arkadaşlar. Canlandırma tablası. Sürahinizi üstüne koyuyorsunuz. İçinde iki tane neodim mıknatıs var güçlü arkadaşlar. Bu manyetik alan sayesinde suyun moleküllerini küçültüyor ve hücreler tarafından emilebilir hale getiriyor arkadaşlar. Bu ne demek? Vücudun her yerine, eklemleriniz dahil artık suyu gönderebiliyorsunuz içtiğinizde. İkincisi, suyun arkadaşlar içerisinde minerallerin olması lazım yeteri miktarda. Maalesef içtiğimiz sular bomboş sular. Alkamine damla sayesinde arkadaşlar e, bardağın dibine üç damla damlatıyorsunuz. Sonra bu canlı sudan koyuyorsunuz arkadaşlar. O içtiğiniz su pH'ı dokuz buçuğun üstüne çıkıyor. İçindeki mineral sayısı da dört yüz ellilerin üstüne çıkıyor. Yani çok kaliteli alkali bir su içiyorsunuz. Bu da e, vücudunuzun alkali hale, bazik hale gelmesini sağlıyor. Asitten kurtarıyor sizi. İkinci yöntem arkadaşlar, dışarıdan bir krem öneriyoruz. Propolis krem. E, herhangi bir propolis krem değil. Neden? on tane bitki ekstraktıyla bir formül oluşturulmuş. E, böylesine güçlü bir kremden bahsediyoruz arkadaşlar. E, bu krem sürüldüğü bölgede oksijeni on kat arttırıyor. Bu ne demek? Kanlanmayı arttırıyor ve o bölgeyi tedavi etmeye başlıyor arkadaşlar. Sabah akşam iki buçuk üç ay arkadaşlar bu kremi sürdüğünüzde dizinize ya da omzunuza vesaire kireçli olan bölgeye, ağrı olan bölgeye ve günde de on bardak arkadaşlar canlı ve alkali su içtiğinizde artık o kireçlerinizden birkaç ay sonra arkadaşlar kurtulacaksınız ve çok rahatlayacaksınız. Ee, zaten yorumlarınızı da videonun altına bekleriz arkadaşlar. Peki bu ürünlere ben, biz nereden ulaşacağız derseniz ben videonun altına hem canlandırma tablası ve iki tane alkamine damladan oluşan setin linkini koyacağım ve propolis kremin linkini koyacağım. Oradan direkt sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Üretici firmalardan direkt evinize kadar gelecek.
Peki bu videoyu başkaları da paylaşmışsa size, başka arkadaşlarımız da paylaşabilirler çünkü. Onlar da o paylaşan arkadaşlarımıza dönüş yaptığınızda onlar da size güvenli alışveriş yapacağınız sitelerin linklerini gönderecekler. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda o arkadaşlarımız size kullan, nasıl kullanacağınız konusunda da danışmanlık da verecekler. Ee, en önemli konulardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Ee, şimdi bu ürünleri aldınız, kullandınız e, ve faydasını gördüğünüzde de sizden ricamız arkadaşlar, lütfen e, hem aldığınız sitelerdeki o ürünlerin e, bölümlerine yorumlarınızı yapın. Hem de bu paylaştığımız videoların altına e, güzel yorumlarınızı yaparsanız, memnuniyet yorumlarınızı yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Videomu beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşın. Sağlıcakla kalın diyorum.